Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Elimizde son kalan sihirli biletimizi harcıyoruz. Ne için? Okulumuza gelmesini istediğimiz fakat bir türlü getiremediğimiz birisi için. Kim?
Yavuz Seçkin!
Yavuz Seçkin!
Evet, şimdi karşınızda Yavuz Seçkin.
Yavuz Seçkin!
Yavuz Seçkin!
Yavuz Seçkin!
Yavuz Seçkin!
Yavuz
Yavuz
Yavuz Seçkin!
Seçkin, Yavuz
Seçkin!
Yavuz
Yavuz
Tamam tamam.
Seçkin.
Seçkin!
Seçkin!
Tamam. Yavuz Seçkin kim ya? Ben, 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 ben Mustafa Topaloğlu. Kardeşim yine beni yanlış yere ışınladınız. Bundan sonra Mars'tan ışınlanmayacağım. Direkt Jüpiter'den geleceğim. Hem kısa hem ucuz. Yes. <laughs> Ne haber çocuklar?
İyiyiz.
Benden bir isteğiniz var mı?
Ee, aslında benim var.
Ya tamam Melda, yaptım bir hata. Ama en kısa zamanda telafi edeceğim, merak etme. E, arayıp bulacağım adamı, sihir yapacağım. Bütün her şeyi unutturacağım. Ya zaten aval aval bakıyordu. Bence ne olduğunu anlamamıştır bile. Hadi anladı diyelim. Anlatsa bile kimse ona inanmamıştır. İnan bana. Pardon canım. Üf. Alo?
Selda, kız benim ben Aydın, kuşum Aydın.
Aa, kuşum Aydın mı?
Ay kız bacım aşk olsun. Kedinle konuşuyorsun bana haber vermiyorsun. Bacım yeni bir programa başlıyorum. Evet, kedini ve seni davet edeceğim. Hep beraber oynayacağız bacım, göbekler atacağız.
Bilmem ki, ablama sorayım bakayım. Ablam izin verirse gelir.
Sonrasına bacım Ahu ile Meriç gelecek, yarılacağız beraber. Hmm. Merhaba abla. Benim hiç cadım olmadı biliyor musun? Ne güzel abla. Sopası da var uzun. Hayır. Ee, çocuklar artık bana müsaade.
Ya.
Ama saat on iki oldu. Sabah bir sürü işim var.
Peki o zaman. Çok teşekkür ederiz Yavuz Bey.
Hı hı.
Ay yok, ben dayanamayacağım. Öpeceğim, öpeceğim.
Aha.
Öptüm bak.
Çok teşekkürler.
Hadi kendinize iyi bakın. Al benim harçlığı.
Ee daha ne var ne yok?
Hiç. Ne olsun?
Biz ders çalıştık değil mi bütün gece?
Bana sormayın, ben daha yeni geldim.
Doğru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.